Ben ne aldı adamı?
Ben de öyle bir adam tamam.
Öf be, bu kimin köyü böyle? Ana burada bir köylü var. Dur, kız mıymış erkek miymiş bir bakayım.
Anne sen kimsin la?
<coughs> Hapşır, ay üstüne üstüne hapşurduğum için üzgünüm.
La ne oldu la? Tamam tamam. Bak.
Dur sana çiçek vereyim. E çiçek yok mu lan buralarda? Öf be, bu kimin şehri? Al çiçek.
Anne teşekkür ederim. Siz kimsiniz?
Ben mi? Ben burada yaşayan bir dostumun arkadaşıyım.
Bak şimdi ben... Arda sen ne yapıyorsun?
Ana, Emirhan sen mi?
Evet.
Ana ne oldu lan?
Arhan nerede?
Yan, Arhan mı? Yanımda. Örümcek ama Arhan gelmedi.
Arhan şimdi konuş.
Arhan gelmedi. Neden be?
Şimdi gelmiş Arhan.
Arhan korkuyor örümceklerden.
Şehrimizde örümcek vardı. O zaman Arda onu öldür.
İşte korkuyor. Arhan örümceklerden çok korkuyor. Ana bu köylü kim?
Öldür.
Adı ne? Mahmut mu?
Evet ben Mahmut doğdu lan.
E, bana artistlik mi yapacaksın? Daha dövmem dövmem.
Arda öldürme bak. Şimdi ben.
Ama dur bekle. Önce evlerini bir gezelim.
Arda o kapıyı kapat bak.
Nasılmış evler? Kapalı.
Kapatmadın. Açık görüyor bak.
Aman.
Bak kapıyı kapatmazsan.
E sen neden bu kapıyı kapatmadın? Sen... Aa, bu ev kimin la?
Benim.
Senin mi?
Evet.
Ha tamam. Üstüne Ar Emirhan'ın evi yazsana.
Burası da güzel.
Yazayım mı?
Yaz, yaz, yaz.
Dur, tabela nerede? Tabela tabela. Tabela ha burada. Hı, Emirhan ve Arhan'ın evi. Ay ay Arda.
Ya. Bak Arhan şimdi sen gelmişsin.
Emir.
Arhan sen nereden çıktın?
O gelmeyecek herhalde.
Arhan'a da yaz. Arhan, Arda gel.
O zaman konuşsun.
Arhan şimdi konuş. Arhan konuşsana.
Aman o olmasın.
Arhan, Arda.
Of, burası bakkal amca. Hemen burası bakkal yerleri oluyor.
Bakkal.
Ama içecek...
Hayır bakkal amca değil.
Aa, içecekçi amca.
Evet. Arda ben burada çalışıyorum.
Dur ben bu içeceği içmem. Ben de çalışayım mı?
Çalış çalış.
Ama hiçbir köylü gelmiyor gibi.
Geliyor.
Tamam.
İstersen paralara bak.
Tamam. Şimdi gelmiş. Ana başkan köylü gelmiş. Kapıyı kapatalım.
O, o zengin köylü.
İşte başkan hem başkan. Hadi at parayı, biz de çay içeceği atalım. Aa parayı attı. Bir sürü zümrüt verdi. Aa profesör köylü de gelmiş.
Ne?
Durun.
Hadi hadi ver ona iksiri.
Ee, size şunlardan vereyim olur. Başkan köylü kaçmayın.
Anne ver ver ver. Kaçmayın.
Tamam kaçmıyorum.
Bu çok güzelmiş ya.
Evet.
Şimdi bana ver.
Dur bekle. Önce ben de bir içecek içeceğim.
Tamam.
He, ne içsem? Bu olur mu? Bu ne ya? Bir içelim. Kan iç. Ey lan bu vampir iksiri. Evet hemen üstünde öyle yazıyor. Emirhan bugün vampire dönüşelim mi akşam?
Bilmem yani.
Anne.
Mamam ha?
Arhan sen nereden çıktın öyle lan?
Dan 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 dan.
Tamam, tamam, tamam. Arhan da geldi.
Akşam vampir olacağız.
Evet tamam.
Ben kaçtım
Arhan kaçma gel gel.
Ya Arhan bebek ya. Elmas, büyülü elmas zırh yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Tamam. Dur bekle, büyülü blok da yapabiliyor.
Yapalım.
Dur ama olmayabilir. Oluyor mu bir bakalım. Yok ya, sanırım büyülü olmuyor. Dur kıralım şunu.
Katman kayısı.
Evet. Şimdi vampir olursa yanarız. Değil mi?
Evet. Evet.
Öf dur bekle bekle. Dışarı çıkamıyorum. Ne oluyor lan?
Yarısı.
Neden çıkamıyorum? Ha? Dur bekle şu evine.
Mama.
Of, daha yukarıda da mı evler var?
Evet.
Onlar, ana burada başkan köylü var. Başkan köylü.
Ben zengin köylüdür.
Ay üzgünüm.
Ne vuruyorsun ya?
Üzgünüm üzgünüm. Yanlışlıkla vurdum düşünce. Aha bak buradan çatıdan operasyon yapabiliriz. Peki ya bu evleri? Ya zengin köylü senin evin küm küçücükmüş. İçinde altın var mı?
Evet. Yok yok. Ben işte çalışmıyorum ama zenginim. Bütün altınlarımı bu, bu, bu köye vermek için harcadım. Arada orası market, ben yaptım market.
Hı. He, market. Ha, bir girelim.
Evet.
Ee, bu, bunda <laughs> ne yazıyor? Ne yazıyor arkadaşlar? K D F B G E K ne? Ne yazıyor Emirhan ya buralara? Garip garip şeyler yazmışsın. Okuma yazmayı öğrenince yaz.
Ya ben yaptım. Tamam da.
Dur bekle, şu katman kayası yeri neresi ya?
Orası hapishane değil bu.
Hapishane mi? Ula okulumla.
Burası burası gözetleme kulesi.
Ne oldu? Köylüler ben de konuşturayım mı?
Ana ana.
Hadi. Dur la.
Arada konuştum.
Ana ne haber la? Ben profesör. Ne haber profesör? Aha kapı burada.
Profesöre daha ev yapmadık. İşte burası marketimiz.
Of paralar varmış bunda. Yiyecek satmıyor mu be market?
Bak market. Yarın satacak. Yarın getiririz.
Tamam. F lan geçemedim buradan da. Bu optisen bloğu ne işe yarıyor? Başka ne varmış köyde bir bakalım. Hı.
Ha dur ben sana güvenli evi götüreyim.
Güvenli evi göstersene.
Tamam.
Yer altında mı?
Yer altında değil la.
Ula nerede o zaman la?
Arda siz neden köyden ayrıldınız?
Hangi köy?
İşte, hani siz
Aa güvenli ev. Bu mu la?
Evet.
Kapı bile la. Aa kapı la. Bu mu güvenli ev la?
Evet. Ben köylü ne yapayım?
Ana ne haber la? Ana ben burada kaldım la. Uç la.
Hadi içerisinde.
Peki ya kötü köylü? Bunlar kötü köylüler mi? Kötü köylüleri öldürmen gerekir.
Ha, onlar iyi köylüler.
E kötü köylüler nerede?
İyi köylüler mi? Onlar bir yere girmişti. Ben de hepsini öldürdüm Arda.
Dur bekle ben de kötü köylü öldüreyim şurada. Kötü köylü yumurtasıyla.
Aa, ben köylü yumurtası koyuyordum ama.
İşte bunlar, bak bu normal kötü kö. Bak bu bu bebek iyi. Hah bu kötü. Bu kötü profesör.
Büyükler.
Bak o, aha bak bunlar kötü. Bak bak şu ikisi kötü. Bak bu ikisi kötü kız yemekçi. Bunlar da kötü profesör. Hep kötü deneyimler yapıyorlar. Sizi patlatasım geldi ya. Acıdım size, patlatacağım.
Dur dur çakmak.
Ay akşam oluyor, yakında vampir olacağız.
Ben altı parça oldu.
Arhan olmuş mu nele?
Patlasın.
Ve ölüm. Hemen ben vampir olacağım. Köylüleri yeriz ama yanlışlıkla. Dikkat et. Dur ben olayım mı?
Al al.
Bak vampirlerin demir kılıcı, elmas kılıcı, elmas kılıcı, demir kılıcı, altın kılıcı olur. Uy, benim köylü, şuradaki köylüleri, kötü köylüleri yesek olur mu? Benim karnım acıktı.
Evet. Arda ver.
Dur açık alalım, bekle Emirhan.
Kaça. Tamam.
Sen iyi köylü, siz kaçın, sizi yemem ben. Şimdi buraya bir kötü, kötü zengin köylü, seni yiyeceğim.
Benim. Evet.
Emen istersen sen de ye, çok tatlılar. Oy vampir oldun. Emen sen de oldun mu vampir?
Oldu. Ben de ye.
Ben de vampirim. Hadi yiyelim.
Arda da vampir olmuş. Aa, vampir.
Çocuklar hemen dur, bekle bekleyin. Vampir iksiri içelim de eski halimize dönüşelim de ben azıcık daha köylü yemek istiyorum.
Ben
Tamam. Bu kim lan?
ben
Tamam seni yiyeceğim. Dur kendimi tutmam lazım. Hemen bana iksir verin. İksir.
Arda al hemen.
Hangisi vampir iksiri? Ha bu vampir iksiri.
Ben de gittim kendim alıp. Ben de.
Oh düzeldim ya.
Evet ben de.
Çocuklar ben su içeceğim. Bu suyu. Bu su Emirhan biliyor.
Onlara
Yo bu gece görüşüymüş. Hayır bu gündüz görüşüymüş. Olamaz, zombi o, vampir vampir iksiri içmişiz. Vampirler geceyi görmez değil mi? Geceyi gündüz görürler. Bunu getiren bir iksir yok mu?
yok.
Lan bu katil tam bu zıplama iksiri. Dur ne?
Kaçacı hiç.
Dur. E, hiç iyi zıplamıyor. Dur lan. Normalde biz bu kadar zıplayamazdık.
Arda ver o kapıyı.
Sanırım zıplama iksiri içtik.
Ben hemen ha.
Emirhan hemen şu gece görüşünü yok etmeliyiz. Yoksa vampir kalacağız sonsuza dek. Bence o iksiri e, dükkanda satma lan. İçen kişi vampir olabilir. Hangi iksirdi o? E, maviydi mavi. Şuydu. Bakın mavi iksirler vampir yapıyor.
Anne bu çocuk iki defa.
İskelet mi var? Hemen köyü korumamız lazım.
Hı hı.
O can iksiri.
Hı hı. Canım arttı demek değil mi?
Aa, aa ne oluyor?
Eski anne dönüyor mu?
Aa, döndüm. Ne oldu bana ya?
Ey.
Ne oldu? Ben neredeyim? Ana beşgenim ne? Şimdi hatırladım. Arda Arhan.
Uyuyalım Emirhan, uyuyabiliyoruz hala. Gece görüşündeyiz. Nasıldı?
Ha, vampir değiliz.
Uyu bir, uyuyabiliyor mu bakalım.
Vampir değiliz.
Evet ama gece görüşü kazandık.
Sadece
Hadi bir uyu.
evet.
Uyuyabiliyor muyuz? Bir bakalım.
Tamam Arda, sen orada uyuyorsun.
Bak uyuyabiliyoruz. Demek ki hala akşamdayız. Bak şimdi gündüz oldu.
Uyandınız mı dostlarım?
Evet. Öf be, vampirlikten çıktık. Hatta vampir olunca kötü köylülüğe yemek iyiymiş.
Ama ben
Ama tatlar püh, berbat.
hayır ben ben hala vampir.
Hayır. Günde, gündüz oldu ölürsün.
Hayır hayır.
Gündüz herkes insana dönüşüyor.
Aa, oo, ben sihirli kılıcımı alayım.
Artık var. Artık var.
Bakın. Benim sihirli kılıcım çok güçlü la. He. Hadi kötü değil mi? Hayır Arhan, daha kötü bir şeyler gitti.
Evet.
Örümcek lan. Gel lan buraya, öldüreceğim seni lan.
Kesin bu örümcekler akşam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup videoyu açmayı unutmayın. Görüşürüz.